Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Moruk'un yanındayız. İçinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da dünkü kaybın acısını fazlasıyla çıkarmaya geldik. Ee, şöyle bir bilgilendirme geçeyim. Videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Ee, yanınızda birisi varsa veya müsait değilseniz sesi kısmanızı öneriyorum. yirmi beş bine kadar farm yapacağım. Ardından duruma göre tek atma seansına vesaire geçiş yapabilirim. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde dört scatter veya adam akıllı çarpan atıp güzel bir ödeme verirse yüksekten tek atma seansına geçiş yaparız. Ama hiçbir şekilde adam akıllı patlama yapmıyor. Patlama yapsa da çarpan atmıyor. Ekranda bir tane scatter bırakıyor. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyerek görelim. on iki çarpan devamında hiçbir şey gelmez gibi. Ananı sikeyim ya. Amına koyduğumun evladı ya. Tertemiz çarpan atıyorsun. Ama patlama yapmıyorsun. Abi ekranlar rezil ya. Anasını sikeyim rezil. Bu kadar da boş geçilmez ki arkadaş. Amına koyduğumun yerinde bu kadar da boş geçme be dede. Harbiden bu kadar da boş geçme yani. Yazık günah. iki üç patlama yap, ne bileyim çarpan at. Çarpan arkasına patlama yap ya da en kötü dört scatter at diyeceğim de sen de o göt yok. Yani biz şu an tabiri caizse ölüden göt istiyoruz gibi bir şey. Neyse yirmi beş binden yapıştırıyorum. Üzmüyorsun dedem, boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları bizden hiçbir şekilde esirgememen lazım. Hadi bakalım gönder gelsin. Sarı ver, mavi ver. Çarpan güzel olsun ama. İki çarpan yani. Ben bu anasını siktiğimin iki çarpanını sürekli görmek zorunda mıyım ya? İkiye küfrediyorum üç geliyor. Üçe küfrediyorum beş geliyor. Beşe küfrediyorum amına koyduğumun evladı ya. Dönüyor tekrardan iki ve iki vesaire atıyor. Oğlum yok mu şöyle yüksek çarpan? elli olur, ne bileyim yüz olur, iki yüz elli olur. Artık bir görelim. Senden max win almak istiyorum. Yüzük, sarı, bak çarpan da geldi, devam ettin. Kum saatini attın dedem. Kaldır nice. Kum saati ver. Amına koyayım, kum saatini bir versem var ya o kadar güzel olacaktı ki. Neyse. Sıkıntı yok. on iki bin beş yüz aldık. Çarpanımız fena değil. Yeterli sayıda spinimiz de var. Ama güzel ekranları bekliyorum. Artık minimum iki çarpan atsam da ona da kabulüm. Yeter ki patlamalar güzel olsun. Ananı sikeyim, mükemmelsin lan. Biraz daha devam et. Sarı, mavi, belki taç. Nice. Mavi de gönder. Ya da uzatma. Aferin sana. Şimdi taç atıyorsun. Güzel oğlum, aferin, kılçıksız. iki bin dokuz yüz katına. on beş çarpanla kırk üç bin altı yüz lira. Daha da yedi spinimiz var. Almamız gerekiyor ya. Ekstra bir şeyler daha almamız gerekiyor. Neden olmasın?
Kum saatlerini bol bol gösteriyor. Tekrardan bir kum saati şekli yapabilir. Evet, yüzük alayım, mavi alayım buraya mesela. Güzel oğlum, mavi de attın, sarı da attın. Ardına yüksek bir çarpan ver. Gönder. Amına koyayım, yüksek vur. Ananı sikeyim senin ya. Bir tane yüksek çarpan vermiyorsun. Neyse. Sıkıntı yok. Buradan da yirmi beş bin aldık. Son iki spin. Hadi bakalım dedem. Ekstralarını göster. Son spin. Vermesen de olur. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. Tekrardan yirmi beş binden devam. Ödüyorken yirmi beş binden devam edelim. Umarım burada da aynı şekilde ödemeleri toparlarız. Sarı. En kolay sembollerden birisi sarı ya. Anasını siktiğimiz sarısını bile atmıyorsun bak. Mavi yüzük. Yüzük gönder bir de buraya. Güzel olur bak. Güzel de bir çarpan yetmez. Anasını sikeyim. Yüzük göndersen ondan sonra çarpan atarsın ya. Bir yüzükleri gönder ondan sonra çarpan at. Dede hadi dede bak az önceki verdiğin ödemeye bak. Bir de şimdiki verdiğin ekranlara bak ya. Amını siktiğimin evladı seni ya. Son spinde ver affettir. Yok. Yok arkadaş, bir alıyor bir veriyor. Bir alıyor bir veriyor. otuz beş bin. otuz beş bine minimum yüz K ödemesi lazım. Normal şartlarda ödemesi gerekiyor ama bakalım. Bu aralar dedeler hiç normal değil. Bu aralar dede hiç normal değil pardon. O yüzden ne kadar ödeyeceğini ben de merak ediyorum. Bak güzel. Başka ne atarsın? Sarı kırmızı güzel olur. Bir tane yüksek çarpan ver lan. Dede bir tane yüksek çarpan ver. Artık dilimde tüy bitti ya. Anasını sikeyim, dilimde tüy bitti senden çarpan isteye isteye. Üç çarpan da buradan geldi. Başka ne atarsın? Tek patlama yapıp bırakıyorsun ya. Tek patlama yapıp bırakıyorsun ve bu sana gerçekten yakışmıyor. Sarı. Kum saati. Bir tane ver. Amına koyduğumu kum saati ya. Bir tane göndersem var ya o kadar güzel olacak ki.
Çarpan ver, hiç bekleme. yedi yüz kat olmuş artık. Hani çarpan at oraya. Bunları ben söylemeyeyim. on, yirmi iki. Pardon, son dört spin ve yirmi iki çarpan. Ekstralarını bekliyorum. Hadi. Devam et şuraya. Mavi gönder, kırmızı gönder, yüzük gönder, mor gönder, yeşil gönder. Amına koyayım, mor ver, ardına yüzük gelir lan. Yüzük. Amına koydum yüzüğü ya. Anasını siktimin yüzüğü ya. Neyse sıkıntı yok. Buradan da on altı bin aldık ama yüzükler gelse çok daha güzel alacaktık ya. Harbiden çok daha güzel alacaktık. Abi yükseleceğim. kırk beş bin. Öde moruk. Öde, kendine sövdürme. Güzel bir şekilde öde. Hani ver ya. Harbiden ver şöyle. Yüzük. Yok arkadaş, yüzükleri alamıyoruz bugün. Yüzüklerde sıkıntı var. Amına koydum yine evladı. Sanki karısının parmağından çıkartıyor yüzüğü ya. Altı üstü sekiz tane atacaksın ya. Tamam devam et. Bak mükemmelsin, çarpı at. Lan amına koyayım, sarı da gönder, mavi de gönder. Bir tane de büyük. Aferin dedem, işte bu ya. iki bin iki yüz katına. on iki çarpanlara kılçıksız yirmi altı bin lira. Devamı gelsin. Çarpanımız fena değil. Yeterli sayıda spinimiz de var. Neden olmasın? Kırmızı. Ah ulan bir otursa var ya. Semboller bir otursa neler olacak neler de işte oturtamıyor. Tamam. Aferin oğlum. Aferin güzelim. Başka ne atarsın? Sarı amına koyduğumun sarısı be. Bir devam etsen. Neyse. Buradan da güzel aldık ama neden daha güzel almayalım? Neden daha güzeli olmasın? Son spinde verdin. Tamam, sarı at, yeşil at. Çarpan da geldi, bir tık devam et. Yeşil de verdin lan dedem. Nice amına koyayım, başka? Güzel amına koyayım ya, bu kadar ya. Kupa gelir mi lan? Amına koyduğumun kupası bir gelseydi. Neyse, on sekiz çarpanla buradan da on yedi bin dört yüz. Aferin dedem, işte bunlar ya. Hani artık minimum yirmi bin lira ödemesine bile güzel gözle bakmaya başladım dedenin. Çünkü bu aralar gerçekten sıkıntılı. Bize artık bu sıkıntıları göz önünde bulundurarak daha fazla devam etmeyelim. Kardan zarar yazmayalım. Kaçalım. Bir önceki videonun kazananlarını yorumları kısmında bulabilirsiniz. Bu video özelliği yine üç kişiye cep harçlığı şekli yapıyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve çekiliş için bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayın. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.